Yıllardan itibaren bazı marjinal grupların dinsel eğilimleri kullanarak sermaye biriktirip yatırımlara yönelmesini, dernek ve vakıflar kurarak eğitim ve öğretim alanında ve nihayette siyasal alanda etkin olmaya çalıştıklarını sıkça görmekteyiz. Diğer taraftan küreselleşme olgusunun devletlerin geniş kitleleri koruyan sosyal devlet vasfının giderek zayıflamasına neden olduğu da bir gerçektir. Bunun sonucunda toplumların cemaatleşmeye itildiği de bir diğer gerçektir. Giderek güçlenen bu cemaatler ekonomiyi yönlendirmeye, sosyopolitik yaşamı biçimlendirmeye, dine bağlı bir yaşam tarzı olarak sosyal kimliklerini ortaya koymaya çalışmaktadırlar. Bu cemaatler ile altı yüz yetmiş yedi sayılı kanunla varlığı yasaklanan tarikatlar, devrime karşı hareketlerin odağı haline dönüşmektedirler. Burada bizim üzerinde durmaya çalıştığımız husus, anayasamızın başlangıcında ve yirmi dördüncü maddesinde açıkça belirtildiği gibi kutsal din duygularının devlet işlerine, politikaya, siyasal ve kişisel çıkar ya da nüfus sağlama amacıyla kötüye kullanılmamasıdır. Ülkemizde ulusal kültürün yozlaştırılmaya çalışıldığı da diğer bir gerçektir. Diğer taraftan toplumumuzun bir bölümünde ulusal kültürün din eksenli bir yapıya oturtulmaya çalışıldığını da görmekteyiz. Değerli harbiyeliler, bütün bu önemli gelişmelerin ulus, devlet yapımıza zarar verdiğini düşünmekteyiz. Anayasal düzenimizin temelini oluşturan laikliğin korunması, dinin siyasal ve ekonomik amaçlarla kullanılmasının önlenmesi, ulusal eğitim ve öğretimin bu tür hareketlerin etkisinden kurtarılması, toplumumuzun bu tip hareketlere karşı bilinçlendirilmesi ve nihayet ulusal kültürümüzü bütün zararlı etkilerden korumak amacıyla topyekün bir mücadele verilmesi gerekmektedir. Mücadele öncelikle kültür, eğitim ve öğretim alanında verilmelidir.
Değerli Harbiyeliler, Cumhuriyet'in ve devrimlerin korunmasının tek yolu vardır. Bu yol ise Atatürkçü düşünce sistemidir. Cumhuriyet'in temel niteliklerine sahip çıkmak, iç siyasetle ilgili olmayıp yasalarla silahlı kuvvetlere verilen bir görevdir ve askerin yasalarla verilmiş görevleri yapma veya yapmama gibi bir seçeneği ve lüksü yoktur. Türkiye üzerinde iç ve dış kaynaklı radikal değişim projelerinin bulunduğunu görmekteyiz. Bu kesimler projelerin önündeki en önemli engel olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'ni görüyorlar. Bunlar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin siyasete müdahale ettiğini ifade ederek silahlı kuvvetlerin özellikle milli güvenlik açısından anayasal düzenin üç temel niteliği olan ulus devlet, üniter devlet ve laik devlete yapılan saldırılara kayıtsız kalmasını istiyorlar. Bu kesimler büyük bir yanılgı içindedirler. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni başka ülkelerin ordularıyla karşılaştırarak farklı sonuçlar üretmeye çalışanlar, Türk toplumunun tarihini de gerçeklerini de bilmeyenler ya da kendilerine yabancılaşmış olanlardır. Sevgiler sunuyorum.